Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Sevmek Yüzünden dizisinin çekimleri başlandı. Ayça Ayşin Turan'ın başrolde oynadığı dizinin çekimlerinden ekiple yeni görüntüleri geldi. Ben de aynı görüntüleri sizler için videomda düzenleyip kanalımdan paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.